Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Efe.
Ben Berat.
Yanımda Berat var. Berat çok geç söyledin. <laughs> Normalde öyle yapmalı. Neyse. Abi şimdi korku haritası oynayacağız. İsmi şurada yazıyordu. Cannibal. Yani burada bir şeyler yazıyordu da biz <laughs> itemlar sıfırlandığı için çok teknik aksaklıklar sayesinde. Tamam. Hadi başlayalım. Berat geri ver ona elmas kılıcını. Gel. Berat. Döverim seni. Tamam. Konuşuyorsun sen değil mi arada? Konuş bakayım.
Evet.
Belki hatırlıyorsunuzdur. Tamam. Start. Gel. Berat çabuk bas.
Basma basma.
Yanıma gel. Heh, tamam. Evet. Abi hiçbir şey gözükmüyor. Hatta orada bir şey çıkacak söyleyeyim. Çıktı mı?
Hayır. Gel.
Oh güzel.
Şu kapılar açık kalsın da ne olur olmaz.
Kapatalım kanka. Bu formatında var haritanın.
Kanka F beşle baka baka git.
Bakayım.
Kanka aynı bunu yapıyordu. Ondan sonra arkadan çıkıyor.
Oh, what was that sound? It sounded like it came from outside. I should go check it out. Tam gel, check, check it out diyor. Kanka normalde kesin diyorum da <laughs> ben göremedim.
Kesin orada bak. Kesin. <laughs> Hayır, hareket edemiyorum.
<laughs> Ben göremedim Berat. Neredesin Berat? Karanlık. Çok karanlık bura.
E, Efe beni yatağa attı.
Ha. Ah, T P atıyorum sana. Hı, geldim. Oh! Abi ya bu rüyaymış hadi. Abi çok yalnız bu bizi altımıza ettirecek gibi gözüküyor Berat. Değil mi?
E, ben buraya kadar şey yaptım. Ondan sonra üf, haritaya bak.
Oo. Yeniden izleyelim. Tamam.
Şimdi dışarı çıkıyoruz.
E ne yapacağız ki şimdi biz onu bilmiyoruz. Berat.
Evet.
Oh Berat. Sakın. Sakın. <laughs> Oh. Gel gel doğru yer lan burası. Berat.
Doğru mu?
Su var.
<laughs> Yanlışlıkla doğru yeri buldu.
<laughs>
Oğlum hapse atmışlar.
Çok iyiydi bu.
O yok oldu, kaç kaç yok oldu. E, e, kaldık.
Oh. T P at bana. Gel T P at. T P at.
Ha, benim T P yetkim yok.
Ay Allah'ım.
Ha, var mı?
Varmış. Neyse. Bir şey çıkacak, arkamı dönüyorum. Ulan Berat tıkla ona. Yine uyandık ya.
Oğlum Biz doğru şeyi bulmuyoruz.
Uyanmayak artık yeter. Aa Berat burada bir kapı var. Kapıdan hiçbir yer... Ah! Ya korktum.
Kanka tablonun arkasında bir şey olamaz mı?
Olabilir.
Yok.
Bakalım. Tamam, bu sefer nereye gidiyoruz? Gel Berat. Berat.
Buradaki adam yok oldu.
Tıkla şuna vagona. Heh. Tamam. Sağdakine tıkla bu sefer.
Sağdakine
Ona tıklamadım.
yine yataktayım.
Yine uyandık. Niye bu böyle? Bir şey bulmamız gerekiyor büyük ihtimalle Berat.
Bir an bir, bir anda karşımıza çıkacak.
Nerede çıkacak işte? Yarım saattir aynı şey oluyor.
Efe buralarda ip var.
Ne?
Bahçenin arkasına gidelim.
Gel bakayım bir. Allah.
Görünmez blok var.
Bahçenin arkasına gidilmiyor mu?
Yok.
Berat ben tavana çıktım.
Neredesin? Nefes öyle.
Hiçbir şey gözükmüyor buralarda.
Sen nasıl çıktın oraya?
Abi ne yapacak olabiliriz şu an? Ne yapabiliriz? Yani pek bir şey yok çünkü şu an.
Acaba orada gizli bir yer falan mı var?
Bak bakayım sen.
Yok, tek başına biraz. Oğlum şu basamaklar nasıl geldi buraya?
Ya şimdi bakalım. Oğlum bir şey de yok ki. Buradan bir çıkıp baksak.
Burada bir şey vardır belki.
Hala bir şey yok. Belki chest falan vardır diye bak.
Ee, e, toprağa kazdım, bir şey çıkmadı, boş ver.
Şimdi yok.
Oraya ben kazdım.
Gel hele. Allah Allah.
Kanka o çıkan şey...
Acaba iki kişi girdik diye mi bozuldu? Ben anlayamamışım şu an olayı. Yok oğlum burada bir şey.
Ya. <laughs> Ya. Ulan bir yaptırmadın. Yapma.
Evet.
It's like it came from outside. I should go check it out. Yani hiçbir şey çıkmadı karşımıza Berat. Lan!
Sadece bir kere çıkıyor.
Kırdım yanlışlıkla.
Hiçbir şey yok.
Abi Ali Koç ile gerçekten ne oldu? Bu böyle bir bildirim geldi bana. Bu ne oğlum? Bir neyse. Ali Koç ile gerçekten ne oldu? Vay anasını. Ya Berat biz mi malız? Ben anlayamadım pek. Gel burada ışık var. Işık olan yere gidemiyoruz ama.
Gidiliyor.
Tarzan yapsak. Tarzan. Kırma kırma.
İlerlemeyelim.
Biraz bakalım.
Çimenleri kırıyor.
Hı, Allah. Hı, hı, hua. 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 Aha ben atladım Berat.
Ben gidemiyorum. Hı. Demek ki Tarzanlık bekliyorlar. Ben Tarzanlara devam düştüm.
Çok korktum Berat ya.
Oğlum şurada,
Aha bir yer var burada Berat gel.
burada bir şey var. Oğlum oyunun bug'ı lan burası.
Evet bana... Aa. Allah Allah. Oradan bir yere gidiliyor ama.
Oğlum oyun dışı burası.
Tam. Evet fark ettim.
Ee, nasıl çıkacağız?
Evet. Hmm. <laughs> Nasıl çıkacağız? Creative tamam. Gel. Oh!
Ben geçiyorum.
Abi korku sesi geldi bana. Sana da geliyor mu?
Ne?
Korku sesi geldi.
Ben bu oyun, oyun seslerini kıstım. Korkarım ya.
Akıllı kardeşim benim. Of. Allah'ım ya Rabbim Berat. Şeyi de kırdım.
Hep yatağa atıyor. Yatağın orada bir şey yok mu?
Hiçbir şey göremedim ve korkunç korkunç sesler geliyor. Yarım saattir ben olayı çözememiş. Çözememiş.
Abi no.
Oğlum, korkunç ses gelmeye başladı.
Ya böyle bana da geliyor ikide bir.
Bir gelsene. Bak şunların üstünde ip var.
Nerede? Onlar büyük ihtimalle yanlışlıkla koyulmuştur. Yani başka bir pek açıklama yapamıyorum.
Yanlışlıkla koydum mu bu kadar şey.
Tamam gel benimle be. Tarzan time.
Neredesin?
Abi bir şey de gözükmüyor ki. Sıkıntı o.
Bir dakika, ayarlardan parlaklık full.
Bende de full. Ama hiçbir şey gözükmüyor. Arkadaşlar şimdi ben bir video izleyeyim. Videosuna bir bakayım. Ne oluyormuş diye. Aa, Berat. Bu adam biraz fazla akıllı bize göre, gel. Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Berat gel.
Bir dakika geliyorum.
Info. Tamam gel. Gel. Woo!
Nasıl girdin lan?
Gel. <laughs> Öbür türlü beceremez.
Niye kırmızı?
Berat arka, gel gel benimle. <laughs>
Ya demek ki bu yol ondan var.
Evet. Aa, çok korkuyorum ben. Arkam dönük gidiyorum o yüzden. Bir şey var mı Berat? Aa, vurma vurma.
Nasıl? Ee, şu anlık bir şey yok. Sen izlemişsindir. <laughs>
Hayır izlemedim. Vallahi izlemedim. Gidiyorum Berat hala.
Sen benim arkama bak. Ben senin.
Tamam. Abi bu ne bitmiyor.
Daha var.
<laughs> Ba yapsam korkar mısın? Oğlum bitmiyor.
Yaklaştık. Dön arkanı dön.
Hayır.
Yaklaştık.
Olmaz. Yapma.
Ha.
Oh. Tamam.
Nereye gidiyorum ben?
He he want.
Oh, orada.
Berat gel buraya. Berat adam mezara beni mezara attı Berat.
Evet, T, P.
Yo, oh. Oh no. Hayır bu olamaz. Berat hayatımda oynadığım en boktan map olabilir ama olsun. Ee, arkadaşlar harika efsane kötü bir video ile karşınızda oldum. Bu videoyu izlersiniz korkmak için. Ama korkmayacaksınız ben söyleyeyim. Berat T P atsana bana. Berat bana T P at Berat.
Kanka T P atamıyorum. T P.
Aa, uçuyor ama. Uçmadım tamam.
Oğlum ben neredeyim?
Ha, sen bir hiçsin Berat.
Ben...
Tamam gel. Berat. Tamam evet arkadaşlar, oynadığınız için teşekkür ederim. Ay, sizin oynamadınız, ben oynadım. Oynadığınız için teşekkür ederim ne ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee,